Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu. İlk kan. Düşman katledildi. Düşman katledildi. İkide iki.
Grock'a müsaade et.
Ulti hazır. Seri katil. Düşman katledildi. Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi.
Ups, Grock az daha minik arkadaşı eziyordu.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katletti. İkide iki.
Grock uyumayı sever. Ve güzel yastık.
Düşman katledildi.
Uykunun içinde
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Grock yaşını bilmez. Grock sadece hikaye bilir.
Düşman katledildi.
Bir ruhum taş, altı taş.
Düşman katledildi.
Yağmur yağarsa arkadaş Grock'un kalesine gelebilir.
Seri katil.
İki de iki.
Grock sadece arkadaş olmak.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Gitmezsen Grock seni ezecek.
Düşman katledildi. İki de iki. Geçti. İki de iki.
Üzgünüm, Grock seni bilerek itmedi.
Takım arkadaşın katledildi.
Her taş bilir Grock en güçlüsüdür.
Buraya kadar. Düşman ikide iki attı. Düşman üçte üç attı.
Kadimler Grock'u yarattı, Grock'a öğretti. Ama şimdi Grock yalnız. Ups, Grock az daha minik arkadaşı eziyordu.
Buraya kadar.
Gitmezsen Grock seni ezecek.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı. Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi.
Hmm.
Harika.
Kadimler Grock'u yarattı, Grock'a öğretti.
Toplan.
Ama şimdi Grock yalnız.
Düşman katledildi. Rakip katledildi. Harika oldu. Takımın bir kule yıktı.
Ulti hazır değil.
Geri çekil.
Yağmur yağarsa arkadaş Grock'un kalesine gelebilir.
Arkadaşın katledildi.
Düşman katledildi. Bir düşmanı katletti. Katledildin. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman ikide iki attı. Düşman üçte üç attı.
じゃあ終わりね。
Kuleniz yıkıldı.
Grock uyumayı sever. Kale güzel yastık.
Saldır! Ulti hazır değil. Bir düşmanı katlettin. Geri çekil.
Her bilir Grock en güçlüsüdür.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Grock yaşını bilmez. Grock sadece
Düşman kana doymuyor. Buraya kadar. Bir düşmanı katlettin.
Grock'a müsaade et.
Katledildi. Düşman seri katile buraya kadar. İkide iki. Rakip katledildi.
Kadimler Grock'u yarattı. Grock'a öğretti. Ama şimdi Grock yalnız.
Ulti hazır değil.
Her taş bilir Grock en güçlüsüdür.
Takım arkadaşın katledildi.
Yumruğum taş.
Katledildi. Seri katil. Buraya kadar. Düşman ikide iki attı. Düşman ikide iki attı. Bir düşmanı katlet. ikide iki. Üçte üç. Manyak. Rakip katledildi.
Grock sadece arkadaş olmak istiyor. Üzgünüm, Grock seni bilerek itmedi.
Ulti hazır değil.
Grock uyumayı sever. Kale güzel yastık.
Düşman katledildi. İkide iki. Durdurulamıyor. Zafer.